Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz bu ülkenin gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizlersiniz. Sahip olduğunuz değerin büyüklüğünün farkına varıp daha çok çalışmalısınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Elvan Çolak Bektaşoğlu. Ulusal Egemenliğimizin yüzüncü yılını kutladığımız bugünlerde ben de dersimize Atatürk'ün bu güzel sözüyle başlamak istedim. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin genel bir tekrarını yapacağımız bu dersimizde ilk olarak Bir Kahraman Doğuyor ünitesinden bahsedeceğiz. Dersimize, konumuza geçmeden önce ünitenin içerisinde hangi kavramların, hangi konuların olduğunu ana hatlarıyla beraber bir hatırlayalım. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında dünyada meydana gelen ve Osmanlı İmparatorluğu da dahil olmak üzere pek çok ülkeyi etkileyen önemli olaylardan bahsedeceğiz. Akabinde Atatürk'ün hayatı ünitemizin konusunun temelini oluşturuyor. Atatürk'ün eğitim gördüğü okullar, aile hayatı ve Birinci Dünya Savaşı'na kadar askerlik alanında görev aldığı yerlerden bahsedeceğiz ve bunları birinci dönemde işlediğimiz bu konuları beraber hatırlamış olacağız. Şimdi hazırsanız konumuza başlayalım. Sevgili arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce on dokuzuncu yüzyılın sonlarında diyelim, tüm dünyayı etkisi altına almış olan en önemli olaylardan biri hepimizin bildiği gibi sanayi inkılabıdır. Sanayi inkılabı bin sekiz yüzlü yılların sonunda İngiltere'de meydana gelmiş bir olaydır. Asıl olarak yedinci sınıftaki konularımızda bunları hep anlatmıştık. Ben anlattıkça sizin de aklınıza gelecek. Kol gücünden, insan gücünden ve hayvan gücünden makineye, makine gücüne geçmek anlamına gelir sanayi inkılabı. İlk olarak İngiltere'de başlamış, dalga dalga bütün Avrupa devletlerine yayılmıştır. Örnekle anlatacak olursak, bir halı dokuma, dokuyan bir aileden bahsedelim. Aile halıyı kendi kurdukları el tezgahlarında dokuyorlardı. Bir halı bir ayda üretiliyordu, yirmi günde üretiliyordu. Fakat sanayi inkılabından sonra buhar gücüyle çalışan makinelerin yardımıyla aynı halı birkaç saat içerisinde üretilmeye başlandı. Bu çok büyük bir devrimdi. Tüm dünyayı etkisi altına alan çok büyük ve çok önemli bir devrimdi. Fakat bu devrim beraberinde bir takım sorunlar da getirdi. Çünkü fabrikalar çok hızlı üretim yapıyor. Çok hızlı ve seri bir şekilde üretim yapıyor.
Üretim yapan fabrikanın ihtiyaç duyduğu bir takım malzemeler var. Ham madde diyoruz biz buna. Mesela halı dokuyan aile için söz edersek, halı dokuyan ailenin ihtiyaç duyduğu ham madde yündür. Ailenin yüne ihtiyacı var. İngiltere'deki yünler koyunlardan elde edilir. İngiltere'deki koyunların yünleri alınır. Bunlardan halı dokunur. Bitti. Koyunların yünleri bitti. Peki daha sonra ne yapacak aile? Bunları fabrikalar daha doğrusu neyle, e, nereden ham madde bularak devam edecekler üretimine? İşte burada ham madde arayışı sorunu ortaya çıkıyor. Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Birinci Dünya Savaşı'nda anlatırken sürekli olarak karşımıza çıkan çok önemli bir sorun olacak ham madde arayışı. Üretilen malların satışı konusu da yine ayrı bir başlık altında incelememiz gereken konudur. Çünkü İngiltere dahil olmak üzere tüm Avrupalı devletler kendi ülkelerinde ürettikleri malları kendi iç pazarlarına sattılar, kendi ihtiyaçlarını karşıladılar. Peki arta kalanlar ne olacak? Arta kalanların da bir şekilde satılarak paraya dönüştürülmesi gerek. Şimdi ortaya iki kavram çıktı. Bunlar sanayi inkılabının sonrasında ortaya çıkan iki önemli problem ve bu iki önemli problem arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın sorunlarından en önemlilerini meydana getirir. Ham madde arayışı ve pazar arayışı. Avrupalı devletler ham madde bulmak için kendileri gibi henüz sanayi inkılabını gerçekleştirmemiş ülkeleri bulmaya başladılar. Osmanlı Devleti de bunlardan biriydi. Osmanlı Devleti'nde henüz sanayi inkılabı gerçekleşmemişti. Konuşmamızın başında bahsettiğimiz el tezgahları hala devam etmekteydi ve İngilizler, örnek verelim. İngilizler kendi ülkelerinde ürettikleri malı Osmanlı Devleti'ne getirip Osmanlı pazarlarında satmaya başladılar. Burada İngilizlere destek olan, İngilizlere kolaylık sağlayan bir başka kavram daha var. Kapitülasyon. Sevgili arkadaşlar, kapitülasyon yedinci sınıfta hatırlayacağımız bir kavram. Ee, Osmanlı Devleti'nin yükselme devrindeyken Avrupalı devletlere verdiği ayrıcalıklar anlamına gelir. Hangi alanlarda ayrıcalıklar? Siyasi, adli ve mali alanlarda verilen ayrıcalıklar. Biraz açacak olursak, siyasi dediğimiz zaman yönetimsel, adli dediğimiz zaman hukuksal, mali dediğimiz zaman da ekonomik anlamda verilen ayrıcalıklardı.
Yükselme dönemindeyken, Osmanlı Devleti'nin güçlü olduğu dönemlerdeyken Osmanlı Devleti'ne hiçbir zararı dokunmayan bu ayrıcalıklar Osmanlı Devleti'nin duraklama ve çöküş döneminde son derece ekonomik anlamda Osmanlı Devleti'ni zor duruma sokan, Osmanlı'yı bağlayan bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Örneğin İngiltere kendi ülkesinde ürettiği halıları Osmanlı Devleti'ne getirip satarken hiçbir gümrük vergisi vermiyor, vermiyordu kapitülasyon sayesinde. Osmanlı pazarına getiriyor bunları, kendi istediği, kendi koyduğu fiyattan satıyordu. Şimdi burada bir karşılaştırma yapmamız gerekir. Osmanlı Devleti henüz sanayi inkılabını yapmamıştı dedik. El tezgahlarında ürün dokunuyor ve sanayi inkılabı yapılmadan önceki İngiltere'de olduğu gibi bir el tezgahında yirmi günde bütün ailenin çabasıyla üretilen halı bedel olarak, örnek veriyorum, yetmiş altın değer biçilerek Osmanlı ailesi tarafından pazara çıkarılıyor, satışa çıkarılıyor. Aynı halının yanında İngilizlerin fabrikalarında birkaç saatte ürettiği ve hiçbir gümrük vergisi vermeden Osmanlı'da satışa soktuğu halı da var. Bir halı yirmi günde üretilmiş, bedeli yetmiş lira, yetmiş altın. Bir halı üç saatte üretilmiş, bedeli on altın. Tüketici satın almaya gittiğinde alacağı halı hepiniz takdir edersiniz ki fiyatı uygun olan olur. Bu şekilde devam ettikçe Osmanlı'nın el tezgahları, bu halı örneğinde olduğu gibi pek çok alana yayabiliriz bunu. Osmanlı'nın el tezgahları Avrupalı devletlerin sanayi üretimi mallarıyla mücadele edemedikçe, ellerindeki ürünü satamadıkça birer birer tezgah, tezgahlarına, atölyelerine kilit vurup kepenk indirmişler ve Osmanlı Devleti'nin tam anlamıyla her türlü ihtiyacını Avrupalı devletlerden karşılaması için ortam oluşmuş maalesef. Osmanlı Devleti tam anlamıyla Avrupalı devletlere bağımlı olmuş. Sanayi inkılabı toparlayacak olursak son derece güzel bir atılım, son derece güzel bir devrim, fakat Osmanlı Devleti'ne yansımaları kötü olmuş ve sanayi inkılabının sonuçlarından ham madde ve pazar arayışı da Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan sebeplerin belki de en önemlileri olmuş. Bu ilk gelişmemizdi. Şimdi geçiyoruz diğer gelişmeye. Diğerinin ismi Fransız İhtilali. Arkadaşlar hepimiz biliriz bunu. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da meydana gelen bir ihtilaldir. Aslında baktığımız zaman hiç bizimle alakası olmayan bir konu. Aslında hiç kimseyle alakası olmayan bir konu gibi görünüyor. Sanki sadece Fransa'da halk krallık yönetimine isyan ediyor. Ağır vergilerden, zor yaşam koşullarından, çok çalışmaktan, az kazanmaktan, kral ve ailesinin lüks şatafat içerisinde yaşamasından rahatsız oluyor ve isyan edip krallığı, monarşik sistemi yıkıp demokrasi, cumhuriyeti kurmaya hazırlanıyor. Bunun için yapılmış olan bir inkılap. Fakat arkadaşlar, Fransız İhtilali ortaya çıkan bir takım fikirler var. Bu fikir akımları Osmanlı Devleti de dahil olmak üzere dünyanın çok büyük bir kısmını etkisi altına alıyor. Değerli arkadaşlar, biz Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan fikir akımlarını çok güzel bir şifreyle kısalttık. Şimdi bunu tahtaya yazalım, hatırlayacaksınız siz de. Hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi ve eşitlik. Sevgili arkadaşlar, bunlar her biri son derece güzel fikir akımları. Fakat bir tanesi var ki Osmanlı Devleti'ne hiç de iyi gelmiyor. Hangisi? M. Milliyetçilik. Milliyetçilik akımı genel hatlarıyla şu şekilde anlatalım. Milliyetçilik akımı der ki her millet kendi devletini kursun. Eğer Sırpsan, Sırp devleti kur. Bulgarsan, Bulgar devleti kur. Arapsan, Arap devleti kur. Seni bir Türk yönetmesin ya da seni Avusturyalı yönetmesin der. Bu milliyetçilik fikir akımı başka bir devletin güdümünde yaşayan devletler için son derece cazip, son derece ilgi çekiciyken Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi devletlerin hiç de işine yaramamıştır. Neden? Çünkü bizim topraklarımız içerisinde, Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisinde bu dönemde Sırplar, Yunanlar, Arnavutlar, Boşnaklar, Araplar gibi pek çok millet yaşamaktaydı. Fransız İhtilali'nin milliyetçilik akımı bu milletlere ayrılmalarını ve kendi bağımsız devletlerini kurmalarını telkin ediyordu. Bu durum Osmanlı Devleti için maalesef sonun başlangıcından, başlangıçlarından biriydi. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin genel durumuna bakacak olursak, sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletlerden aldığı büyük borçları maalesef geri ödemekte zorlanıyordu.
bin sekiz yüz seksen bir yılında artık Osmanlı Devleti'nin borçlarının taksitlerini bile ödemesi zorlaşınca Avrupalı devletlerle Osmanlı İmparatorluğu bir araya geldiler ve adına Duyunu Umumiye denilen bir kurul oluşturdular. Duyunu Umumiye Genel Borçlar İdaresi diye de adlandırılır. Sorularda ikisi de çıkar, aklınızda bulunsun. İkisi de eş anlamlıdır, aynı anlama gelir. Duyunu Umumiye'de e, Avrupalı devletler İstanbul'da bir başkent olan İstanbul'da bir komisyon oluşturdular ve Osmanlı Devleti'nin o dönemde az da olsa eline geçen gelir kaynaklarının çok büyük bir kısmına Osmanlı Devleti'nin sürekli üzerine faiz işleyen borçlarının taksiti olarak el koymaya başladılar. Sevgili arkadaşlar, Duyunu Umumiye Osmanlı Devleti için çok ağır bir olayı da beraberinde getirdi. Hiç eline para geçemeyen bir devlet ekonomisinden bahsediyoruz. Tuz, deri gibi bir takım işte halktan toplanan vergiler gibi e, ufak tefek e, zaten çok fazla bir geliri yok Osmanlı Devleti'nin bu dönemde, takdir edersiniz artık büyük savaşlar, savaşlardan elde edilen fetihler, ganimetler, bunların hepsi maalesef sona ermiş. Bu dönemde Osmanlı Devleti elinde bulunan çok az bir gelirden de Duyun Umumiye yüzünden vazgeçmek zorunda kalıyor. Bu da Osmanlı Devleti'ni son derece zor bir duruma sokuyor maalesef. Avrupalı devletlerin artık Osmanlı Devleti için hasta adam benzetmesini sıkça yaptıkları bir dönemi de bu beraberinde getiriyor. Ülkenin bu zor durumunda düşünürler, ülkenin önde gelen insanları bir takım fikir akımları ortaya atıyorlar. Eğer diyorlar biz bunları yaparsak ülke dağılmaktan kurtulabilir. Bu fikir akımlarını sevgili arkadaşlar biz dört ana başlık altında topladık. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Bunlar anlata anlata devam edelim. İlk olarak Osmanlıcılıktan bahsedelim. Osmanlıcılık fikir akımında diyor ki Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde bulunan bütün milletler, az önce Fransız İhtilali'nde saydığım milliyetçilik akımından etkilenen Sırplar, Bulgarlar, Araplar, Arnavutlar, Boşnaklar, aklınıza kim gelirse Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan bütün milletler Osmanlı vatandaşı sayılacak.
Ve hiçbir ayrım yapılmayacak bu milletler arasında. Arkadaşlar, Osmanlıcılık akımıyla dağılmanın önüne geçmeyi, milliyetçilik isyanlarının önüne geçmeyi amaçlamış düşünürler. Fakat hiçbir işe yaramadığını söyleyebiliriz. Nereyi, nereden örnek verebiliriz bunun için? Balkanlardaki milletlerin önce Sırpların isyanıyla başlayan, Yunanlıların bağımsızlığını kazanmasıyla <clears throat> devam eden Balkan isyanlarını örnek verebiliriz biz bu duruma. Bu isyanların olması Osmanlıcılık fikrinin işe yaramadığını bize gösterir. Diğer bir fikir akımı İslamcılık. Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan tüm Müslümanları bu sefer önemseyen bir fikir akımıdır bu. Müslüman olarak biz Türkler de Müslüman, kim var başka Müslüman olan? Araplar. Biz böyle kendi içimizde birlik olalım, birbirimizi destekleyelim. Bu şekilde dağılmanın önüne geçelim diye düşünüyorlar. Fakat İslamcılık, ümmetçilik de diye de anılan İslamcılık fikrinin işe yaramadığını biz görüyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar e, Müslüman Osmanlı'yı, bağlı oldukları Müslüman Osmanlı'yı değil, İngilizleri destekliyorlar. Bu durum İslamcılık fikrinin de hiçbir işe yaramadığını bize gösterir. Bir diğer fikir akımı Batıcılık. Batıcılıkta da sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin geri kalmasının sebebini Avrupa'dan, Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri yakından takip etmemek olduğunu düşünen bilim, fikir adamları tarafından ortaya atılmış batıcılık fikri de. Baktığımız zaman elbette doğru, mantıklı, güzel bir yaklaşım fakat çok geç kalınmış bir yaklaşım. Osmanlı Devleti maalesef Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri, coğrafi keşifler, aydınlanma çağı, sanayi inkılabı hepsini maalesef geçmiş, atlamış. Artık bu saatten sonra da Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın gidişatını yakalamasının imkanı maalesef yoktu. Nitekim batıcılık da işe yaramamıştır. Son olarak ortaya atılan fikir de Türkçülük arkadaşlar. Türkçülük Pan-Türkizm diye de adlandırılır, Turancılık diye de adlandırılır. Türkçülükte de deniliyor ki tüm dünyada yaşayan Türkler hepsini bir çatı altında toplayalım. Tüm Türkler bir arada olsun, bir çatı altında olsun. Arkadaşlar o dönemin, yani bahsettiğimiz bin dokuz yüzlü yıllar, yirminci yüzyılın başlarında böyle bir oluşumu gerçekleştirmek imkansızdı. Buna inanmak da hayalperestlikti. O dönemin siyasi konjüktürü içerisinde tüm dünya Türklerinin bir çatı altında toplanması hayalden öte bir şey değildi arkadaşlar ve elbette ki gerçekleşmedi.
Dağılmayı önlemek anlamında yapılan ikinci grup çabalar var. Bunlara biz demokratikleşme çabaları da diyoruz. İlk olarak Tanzimat Fermanı'nı buna örnek verebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Gülhane Parkı'nda bu ferman okunuyor. Bu yüzden Gülhane Hattı Hümayun da denir Tanzimat Fermanı'na. Gülhane Parkı'nda okunan bu Tanzimat Fermanı'yla Osmanlı topraklarında yaşayan herkes, din, dil, ırk ayrımı yapılmaksızın hepsi Osmanlı vatandaşı sayılacak, hepsi eşit şartlar altında bulunacak ve bu şekilde, yani herkes eşit olursa eğer Osmanlı Devleti'ne karşı da isyan etmeyecek diye düşünülmüş ve buna binaen yayınlanmış bir fermandır. Fakat Tanzimat Fermanı'nın Balkan isyanlarının önüne geçtiğini söylememiz mümkün değil. Hemen bir diğerine bakalım arkadaşlar. Islahat Fermanı. Islahat Fermanı'nda bin sekiz yüz elli altı yılında Avrupalı devletlerin baskısıyla ilan edilen bir fermandır. Bu fermanda bir basamak olarak görecek olursak Tanzimat Fermanı'yla azın, e, ülke Osmanlı ülkesi içerisinde yaşayan azınlıklara verilen haklar ilk basamak, Islahat Fermanı'yla verilen haklar ikinci basamaktır. Daha fazla hak verilmiştir azınlıklara. Azınlıklara verilen haklar artık Osmanlı toprakları üzerinde yaşayan Türk vatandaşlardan daha fazlaydı. Bu kadar hak verilmesine binaen azınlıkların da isyan etmeyeceği düşünülmüştü. Fakat bu da gerçekleşmedi. Islahat Fermanı da azınlık isyanlarını önlemeye yeterli olmadı. Hemen akabinde meşrutiyetleri görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, iki tane meşrutiyetimiz var. Birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet. Her ikisinin de İkinci Abdülhamit zamanında ilan edildiğini öncelikle söyleyelim. Birinci Abdülhamit, özür dilerim, ikinci Abdülhamit ikinci meşru, birinci meşrutiyeti ilan edeceğine garanti vererek tahta geçiyor. Bu dönemde etkin bir grup var Osmanlı'nın başkenti olan İstanbul'da. Jön Türkler, diğer adıyla Genç Osmanlılar. Avrupa'da eğitim görmüş, modern hayatı bilen, Fransız İhtilali'nin etkilerinden haberdar ve bunları kendi ülkelerinde taşımak isteyen Jön Türkler Abdülhamit'e baskı yaparak meşrutiyeti ilk kez ilan ettiriyorlar. Tarih bin sekiz yüz yetmiş altı. Padişahın yanı sıra bir de meclis var e, meşrutiyet yönetiminde. <clears throat> Burada halkın ilk kez yönetime katıldığını görüyoruz. Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek meclisi kapatıyor, anayasayı askıya alıyor ve meşrutiyet hayatımız burada bir sekteye uğruyor, ara veriyor.
bin dokuz yüz sekiz yılına gelindiğinde bu kez padişah yine ikinci. Abdülhamit, fakat bu kez etkin grup Birinci Dünya Savaşı'nda da sık sık adını duyacağımız İttihat ve Terakki Cemiyeti. İttihat ve Terakki Cemiyeti ikinci. Abdülhamit'e baskı yapıyor ve yine meşrutiyeti ilan ettiriyor.